Ay bunun da demi az mı oldu? Ne oldu? Buyurun.
Sağ olun. Ben akşamları açık içiyorum.
Evet.
Zahmetler verdik size de. Aslında ben bir ikramda bulunmak için çağırmıştım sizi ama işte yorgun argın iş açtık başınıza.
Ay yok canım. Yorgun olsam size gelin der miyim Allah aşkına? Hem ne olmuş ki? Ha siz de oturmuşuz, ha biz de oturmuşuz. Ne fark eder Allah aşkına? Maksat üç kelime sohbet edebilmek.
Ya insan yalnız kalınca bir ses istiyor yanında. İşte.
Ne yapalım bundan sonra böyle. Çocuklar büyüdü, bizim dizimizin dibinde oturacak halleri yok ya. Bundan sonra böyle usul usul yalnızlığa alışmamız lazım.
Ya, çok zor olur alışmak. Ya, yalnızlık Allah'a mahsus değil mi?
Ay şey vardır ya, hani bir şarkı vardır ya, Tanrım tek başına koyma kulları. <laughs> Yalnızlığa ancak sen dayanırsın diye. <laughs> Ay! Ne oldu? Ay ne oldu?
Ne oluyor?
Allah Allah! İmdat! Polis! Ferhat bu, Ferhat!
Cemre! Allah'ın cezası çık dışarı!
Kim bu ya?
Allah'ın cezası Cemre çık dışarı! Cemre!
Ne oluyor be? Manyak mısın nesin? Ne yapıyorsun sen?
Nerede o? Nerede o?
Ne diyorsun sen be?
Nerede o adi cüce?
Yırtarım senin o ağzını.
Çıksın dışarı. Geberteceğim onu.
Çok ayıp oluyor ama.
Öldüreceğim onu.
Banu Hanım kendinize gelin lütfen.
Sen ne istiyorsun benim kızımdan be?
Nerede o?
Ne istiyorsun?
Nerede o? Kocamla yatmış. Benim kocamla yatmış. Güney'le yatmış senin kızın. Hem de düğünden bir gece önce. Benim kocamla yatmış. Cemre çık dışarı.
Ben polis çağıracağım.
Cemre çık dışarı. Cemre! Cemre geberteceğim seni, çık! Cemre!
Baba uçağa yetişmeye çalışıyoruz Banu'yla. Çabuk söyle.
Güney, Banu yanımda oğlum.
Baba ne oldu?
Merak etme. Her şey yolunda.
Hadi Ali, hadi.
Rapi.
Come on Rafi, come on.
I'm done. I'm KO.
Ne oldu lan Rapi? Ha? Bu işler saç uzatmaya benzemiyor değil mi? Boşuna dememişler Türk gibi kuvvetli, Türk gibi dayanıklı değil mi? <laughs>
Bu surat ne zaman düzelecek?
Zeynep sen beni bugün çok şaşırttın. Üzdün gerçekten.
Cemre gereksiz bir konu mu ki?
Bak hala aynı şeyi yapıyorsun bana.
Doğru ama.
Ya tamam Zeynep. Tamam fazla konuşmak istemiyorum. Yeter uzatma artık lütfen.
Tamam. Bir şey varsa söylersin. Yoksa yok dersin. Ben sana ne kadar açıksam senden de aynı şeyi bekliyorum. Net olmanı istiyorum.
Bak. Ben netim. Senden çok hoşlanıyorum. Tamam mı? Gerçek. Net. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Lütfen daha fazla konuşma. Ne oluyor lan orada?
Aa, babam da orada.
Hop hop birader dur dur dur. Tamam dur. Allah Allah. Al bakayım.
Ama yok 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 şikayetçi falan değilim. Allah'ın delisiyle ben mi uğraşacağım?
Olur mu canım, hasar ödemesi lazım.
Ay yok vallahi hiç müdanam olmaz yani. Allah aşkına. Ben taktırırım kendi camımı.
Manyak mıdır nedir ya?
Baba.
Ne oldu burada? Ferhat mı yaptı bunu?
Banu.
Ney? Banu mu?
Manyak gelmiş, bağırmış, çağırmış.
Ya. Geldi camı kırdı.
Aa, zoru neymiş?
Taş attı işte.
Benim Güney'le yattığımı söylüyormuş manyak.
Bu kız hasta. Yani gerçekten hasta.
Doğru mu bu peki?
Güney çok özür dilerim. Özür dilerim.
Şş, tamam. Üzme kendini.
Beni affet ne olur.
Affettim tamam. Ağlama artık hadi.
Gitme.
Buradayım. Yanındayım. Hadi uyumaya çalış artık canım.
Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim. Uyandığında da burada olacağım. Hep yanında olacağım. Hadi iyi uykular canım.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Bu hep böyle mi olacak? Her tartışmamız bir hastane odasından bitecek.
Onu yalnız bırakmayacaksın. Seninle birlikte toparlayacak kendini. Düzelecek. Nasıl oldu yavrum?
İyiyim, her şey yolunda.
Ne oldu böyle birdenbire?
Ya düğün öncesi yoruldu, ondan sinirleri bozulmuş herhalde.
Endişelenecek bir şey yok. Kısa zamanda toparlar diyor doktor.
İyi.
Çok şükür.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Güney, yardım et. Yarım saat içinde Beykoz Korusu'na gel. Çok acil. Kimseye bir şey söyleme. Lütfen.
Ne zaman çıkaracaklarmış? Duruma göre bekleyip göreceğiz.
Anne, Kuzey nereye gitti bugün?
İşe gitti oğlum.
Ne oldu, bir şey mi var?
Ha yok bir şey yok.
Sizleri de çok üzdük. Her şey için teşekkürler. Rica ederiz, ne demek.
Görevimiz. Banu bizim de kızımız artık.
Sağ ol. Sağ ol.
Şu an cevap veremiyorum. Yalnız gel. Bekliyorum.
Ne oldu?
Benim gitmem gerekiyor.
Nereye?
Bir işim var. Ya, Banu uyanmadan geliyorum hemen.